Aksev İletişim'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Android cihazlarda sıkça karşılaşılan güvenli mod arızasından telefonumuzu nasıl çıkarırız onu anlatacağım. Yeni nesil cihazlarda, güncellemeleri yeni olan cihazlarda şöyle üst tarafta güvenli mod açık, kapatılsın mı diye bir ibare çıkıyor. Buna kapata bastığımız zaman kapanır. Ama sizin cihazınızda bu ibare çıkmıyor olabilir. Bunun için cihazımızı güvenli moddan çıkmak için cihazımızı kapartacağız öncelikle. Cihazımızı kapartıyoruz. Cihaz kapandıktan sonra titreşim verecektir. Bir 10 saniye kadar bekledikten sonra cihazımızı tekrar açıyoruz. Arkadaşlar, herhangi bir Android telefon neden güvenli moda girer ondan size bahsedeyim. Android cihazlarda ses açma veya ses kısma tuşu arızalı veya problemli olduğu için veya kullanıcı kişi yanlışlıkla cihazın açma kapama tuşuna basarken şu şekilde bastığından dolayı ses kısmaya da temas ettiriyor elini. O şekilde güvenli moda alıyor cihaz kendini. Cihazımız aşırı derecede bir su almadıysa, nem almadıysa veya çok sert bir darbe almadıysa donanımsal bir arıza değildir bu. Şu an gördüğünüz gibi güvenli moddan cihazımızı çıkardık. Bütün uygulamalar eksiksiz bir şekilde de çalışmakta. Teşekkür ederim.